Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi TV Stick ne işe yarar ve nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlıyoruz. Mi TV Stick uygulama bağlı olduğu televizyon üzerinden e-posta ve takvim gibi programlara erişim imkanı verir. YouTube'da bulunan videoları tam 180p kalitede izleyebilmenizi sağlar. Android Mi TV Stick kendisine ait işlemci ve grafik kartı ile hem kullanımı iyileştirir hem de menü akışını hızlandırır. Artık televizyonunuz akıllı mı, Smart TV mi diye düşünmenize gerek yok. Mi TV Stick'i cihazınıza, televizyonunuza ne diyelim taktığınız takdirde onu akıllı hale getirebiliyorsunuz. Kullanımı da oldukça basit. Normal bir Android telefonu, tableti kullanırken nasıl zahmetsiz bir şekilde rahat bir kullanım imkanınız varsa Mi TV Stick'te de aynı işlemler görülmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.